Arkadaşlar, e, Modify toolbar'ımızın son dört komutunu bu videoda bitireceğim. Öncelikle hangi komutlara bakacağız? Chamfer, Fillet, Blend ve Explode. E, bu Chamfer ve Fillet komutlarını Rectangle içerisinde de göstermiştik. Hatta bu videolarda hani Rectangle içinde kullanmamasak bile daha sonra kullanacağımızı da bahsetmiştik. Şimdi arkadaşlar bir yüze yüzlük bir kare çizeyim. Bu kareye girdikten sonra Chamfer'a giriyorum. Chamfer'ın kısa yolu C H A. Giriyorum. Bununla ilgili arkadaşlar mesafe ayarları. Distance. D yazıyorum. D yazdım. D yazdıktan sonra bana birinci chamfer mesafesi, yani birinci kırım mesafesi, ikinci kırım mesafesi diyor. yirmi santim. Enter yirmi santim, iki santim dedik. Şimdi birinci kırdığım kenardan yirmi santim kırık yaparken ikinci kırdığım kenardan iki santim kırık yapacak. Ee, başka bir özelliği, örneğin trim var burada. T yazıyorum. Enter'a basıyorum. Bana şunu soruyor. Kırdığım bölgeyi sileyim mi silmeyeyim mi? Önce trim diyelim. Bakın. Birinci kenar, ikinci kenar istiyor. Burada yirmi santimlik bir kırım yapar iken diğer tarafta iki santimlik bir kırım yaptı. Tekrar C H A yazıyorum. Komuta girdim. Bu sefer trim seçeneğinde no trim işaretleyeyim. No trim dediğim zaman bakın birinci kenarda yirmi santim, ikinci kenarda iki santim kırım yapması lazım. No trim dediğimizden dolayı da kırılan diğer kısmı bizim şeklimizden çıkartmıyor. Bunun dışında bir sonraki komutumuz fillet komutu.
Fillet yazıyorum. Fillet yazdıktan sonra bakın burada ne yazıyor? Radius seçeneğimiz var. R'ye basıyorum. Yarıçap istiyor benden. yirmi dedim. Ve iki tane obje seç-, seçtirecek şimdi. Birinci obje ve ikinci obje. Az önceki chamfer komutundan no trim seçeneği işaretli olduğundan dolayı burayı kırmadan oluşturmuş oldu. Tekrar fillet seçeneğine giriyorum. Burada trim kısmına trim yazıyorum. Birinci kenar, ikinci kenarı seçtiğimde burayı kırdı ve kırdığı kısmın geri kalan parçalarını da trimlemiş oldu. Peki blend komutu var. Bu blend komutu ne işe yarıyor? Örneğin şöyle bir şeklimiz olsun. Aynı zamanda hidrolikçi olduğum için e, boru tasarımları benim için önemli olabiliyor. Sınav sorularında özellikle. Burada blend komutu bunu yapmada çok yararlı bir komut. Bakın blend'e basıyorum. Daha sonra birinci obje istiyor benden. İkinci obje istiyor benden. Ve burada bir geçiş eğrisi oluşturmuş oldu. Bunun aynısını ortadan aynaladığım zaman şu anda bir açık kanal veya iki tane farklı borunun birleşim noktasını çizmiş, çizimini yapmış oluyoruz. Onun dışında e, blend komutunun mesela şunu sileyim. Tekrar blend komutuna gireyim. Blend komutuna girdim. Con yazıyorum. Ve burada tangent mı smooth mu seçeneği var. Az önce çizdiğimiz tangenttı. Şimdi ise smooth, yani pürüzsüz bir geçiş sağlayacak. İkisi arasında çok ufak nüans farkları mevcut arkadaşlar. Örneğin bu noktayla bu noktayı birleştirmek istersem tekrar blend yazıyorum.
Birinci nokta, ikinci nokta olarak çizdim. Blend komutuna girdim. John yazdım. Tangent seçeneğine girdim. Birinci nokta, ikinci nokta. Biraz çizimlerinde bakın çizim tasarımlarında kesikli çizgilerin e, bulunduğu bölgeler açısından çok ufak nüans farkları var. E, bunları biraz daha makineciler e, daha çok kullanıyor. Bizim inşaat mühendislerinin çok fazla e, detayda işine yaramıyor açıkçası. Ya da yarayan noktalar varsa ben bilmiyorum. Onun dışında arkadaşlar son komutumuz explode komutu. Örneğin benim bir dikdörtgenim var. Geçen ders gördüğümüz join'in tam tersi bir komut. Bu da e, parçalara ayırmak istiyorum. Şekli seçiyorum. Explode yapıyorum. Ve bunlar kesilmiş oluyor. Daha sonraki derslerde göreceğimiz özellikle ölçü çizgileri. Bakın şuraya bir ölçü çizgisi çizeyim. Buradaki ölçü çizgisinin her bir parçasını ayrı ayrı kullanmak istesem ya da yirmi nokta dokuzu yirmi bir yapmaya çalışsam bu şekilde yapabiliyorum. Fakat e, taşıma konularında sıkıntı çıkartabiliyor. Eski sürümlerde bu şekilde içine girip e, yazı stili de ya da yazının e, üzerinde değişiklik yapılamıyordu. Bu yeni sürümlerde bu yazı üstünde değişiklik yapmayı e, düzenlemişler. Şimdi bu ölçü çizgisini alıp explode komutuna bastığım zaman bu tamamen patlamış oluyor ve her biri ayrı birer parça oluyor ve artık ölçü çizgisi özelliğini kaybetmiş oluyor. Her birinin özelliği ayrı parçalara ayırmış oluyor. Explode genelde bu işe yarıyor. Mesela bunu şuradaki oku silmeye çalışalım. Şuradaki oku da silelim. Silinebildi. Fakat normal bir ölçü çizgisinde bu komutları ayırıp silemiyoruz. Fakat patlattığımız zaman istediğimiz çizgiyi, örneğin explode dedim. Artık bu çizgiyi silip bu çizgiyi de silip atabiliyorum. Arkadaşlar draw ve Modify toolbarlarımızı bitirdik. Daha sonraki derste Layer seçeneklerini göreceğiz. Layer ve Dimension'ları bitirdiğimiz anda artık e, normal bir plan kesitleri, normal kat planı, kolon aplikasyon planı gibi çizimlere geçebileceğiz. Daha sonraki derslerde görüşmek üzere. Hoşça kalın arkadaşlar.